Ayaz Müzik olarak hazırladığımız kısa ve uzun sap bağlama metot kitaplarımız çıktı. Bu ve kanalımızda yer alan tüm bağlama eğitim videolarının notalarına kitaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiler açıklama bölümünde yer alıyor. Unutmayalım ki hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta Madımak Oteli'nde katledilen otuz üç canımızı saygı, sevgi, rahmetle anıyor, yad ediyorum. Her sene iki Temmuz'da elimden geldiği kadarıyla e, bugünü hatırlamaya çalışıyorum. Bugüne özel e, orada yaşamını yitiren kişilerin, kişilerin seslendirdiği, çaldığı eserleri ben de eğitim videosu olarak sizlere aktarmaya e, çalışıyorum. Umarım ülkemizde bu tür üzücü olaylar tekrar yaşanmaz arkadaşlar. Çok acı bir hadise bu sonuçta. İnşallah diyoruz, dediğimiz gibi ülkemizde bu tür acı olaylar tekrardan yaşanmaz. Evet, Hasret Gültekin'in çalıp seslendirdiği Derman Sendedir adlı eseri birebir onun yorumuyla ben notaya aldım. Birkaç farklı yerler illaki var. E, notalar değişebilir, aranameler e, koyduk e, ama güzel bir şey ortaya çıkarttığımıza da inanıyorum. Şimdi dokuz sekizlik bir eser, onun öncesinde notaları mutlaka edinmenizde tavsiye var. Notalara dair ayrıntılı bilgiler de açıklama bölümünde yer alıyor. Çünkü çarpmaları, çekmeleri çok fazlasıyla var otuz ikilikler. O yüzden dikkatlice takip edip e, etüt yapabilmek için notalar şart. dokuz sekizlik bir eser, ölçü ölçü gideceğiz. Çok kritik çünkü. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Bakın dört kalıp halinde otuz ikilik notalar olacak şekilde mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi geldi. Yani dört kez aynı kalıp geliyor ama otuz ikilik. Şimdi başlangıçta dört on altı bir de sekizlik notamız var. Yani re, mi, mi, re, sol. Bunu yaptıktan sonra fa diyez üç sesinden beşinci perdeden fa, re, iki tane daha on altılık alıyorum.
Re, mi, mi, re, sol, fa, re. Yaptıktan hemen sonra o kritik bölgeye geliyorum. Şimdi burada mi, fa, mi, re derken mi'nin tepesinde bir tane mızrap yazmışız aşağı doğru. Hemen şöyle re'ye kadar bir bağ işareti atmışız. Notaları edinenler görecek. O bağ işareti diyor ki hem çarpmayı hem çekmeyi bir, bir arada yapacaksın diyor. En son re'ye geldiğinde alttan bir tane mızrap vuracaksın diyor. Yani bu arada burada mi fa mi re derken fa'yı natürelden alıyoruz. Buna dikkat. Fa re yaparken fa re fa diyez üçtü. Mi fa mi re derken şimdi fa natürel olacak. Mi'ye basıyorum. Parmağımı hiç kaldırmıyorum. Sonuncu re notasına kadar. Buraya çok dikkat. Mi vuruyorum. İkinci parmağımı natürele çarpıyorum. Bakın ikinci ses mızrapsız çıktı. Fa dedim. Hemen ardından mi fa. Fa parmağını çekiyorum. Mi'yi kaldırmadıysam eğer onu da çekme mantığıyla, çekme işaretiyle almış oluyorum. Yani mi diyorum, fa çarpıyorum. Fa'yı tekrar buradan kaldırıyorum hızlı bir şekilde. Bakın mi sesi çıkmış oluyor. Yani bir mızrapla üç nota birden çıkartmış oluyorum. Mi vur, fa çarp, mi çek. En sonunda da çekiyorsun. Mi vur, fa, e, pardon. Mi vur, fa çarp, mi de çek şeklinde oluyor. Sonunda da bir tane re geliyor. Yani onu da yukarı doğru vuruyorsunuz. Tam dört kez gelecek. Mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re. Tabi bu hızlanınca gibi gelecek ama zamanla olacak. Burada çarpma çekmeye dikkat ederseniz kalıplar zamanla dediğim gibi oturur. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, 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 re, mi. Sekizlik sonda bir tane mi geliyor. Yanlış saymadım umarım arkadaşlar. Evet, bu ölçünün üzerine biraz e, duralım. Üzerinde duralım. Devamında da hemen hemen benzerleri var zaten. Bir daha alıyorum. Başlangıçta dört on altılık bir sekizlik, sonra iki on altılık, sonra da o otuz ikilik kalıplara giriyor. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, Mi, fa, mi, re, mi. Son bir kez daha yapalım. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Ben bu arada bilerek otuz ikilikleri ağırdan alıyorum. Siz hem mızrabı iyi takip edin hem de parmağı diye. Tabi bu hızlanınca re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, mi, re, fa, mi, fa, mi, re, mi şeklinde gelecek sizlerin de zamanla. Şimdi ikinci ölçüye geçiyorum. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi. Mi, fa, mi, re, mi. Bakın başlangıçla aynı re, mi, mi, re, sol, fa, re diyordu. Burada da yine aynısı. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi. Yalnız burada fa, re'den sonra bir tane dörtlük mi geliyor. Hemen ardından da o otuz ikilik kalıbımızdan bir tane geliyor. Mi, fa, mi, re, mi. Sonda yine dörtlük mi var. Bir kalıp halinde gidiyor. Bakın şöyle. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, mi, fa, mi, re, mi şeklinde. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, dörtlük mi, mi, fa, mi, re, mi. otuz ikilik kalıptan bir tane, sonra da dörtlük yine mi. Toparlarsak birinci porteyi. Evet. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, mi, fa, mi, re, mi şeklinde karşımıza gelir. Dediğimiz gibi burada otuz ikilik kalıplar önemli. Çarpması çekmesi bol bol var çünkü bir arada işlenildiği için. Şimdi üçüncü ölçüye geçiyorum. Re, mi, mi, re, re, sol, la. Burada farklı bir nüans yapılmış. Re, mi, mi, re, re, pardon. Re, mi, mi, re, re, sol, la. Sol, la. Burada otuz ikilik geliyor. Hemen ardından da fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Bakın birinci ölçünün aynısı geliyor. Fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi şeklinde. E, şunu unutmayın, bu otuz ikilik, altmış dörtlük e, genellikle notalarda okuma çok önemlidir. Eğer okumayı düzenli bir şekilde, doğru bir şekilde yapıyorsanız çalması da kolay olur. Yani bunu fa, re, mi, fa böyle kekeleyerek okuyup e, doğru çalmayı beklemeyin. Fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi şeklinde tam bir e, okuma yapmanız lazım ki onu kulak iyice algılaması, beyin iyice algılayıp elekten, süzekten geçirecek ki, anlayacak ki parmaklara da o anladığını, doğru anladığını, doğru okuduğunu verebilsin. Bu çok önemlidir.
Evet, şunu yapıyoruz. Re, mi, mi, re. Dört tane nota geldim on altılık. Bir on altılık re daha var. İkinci re'yi vuracağımız esnada parmakları burada hazırlıyoruz. Bakın. Re, mi, mi, re, re. Neye hazırlıyoruz? Birinci parmağı sole getirmeye hazırlıyoruz. Üçüncü parmak da la'dan çarpma alacak. Re, mi, mi, re, re. Bakın ikinci re'ye gelirken hazırlıyorum kendimi. Sol ve la'ya. Re, mi, mi, re, re, sol, la. Burada iki tane otuz ikiliğim var. Normalde böyle gelecek. Şimdi sol diyorum, aşağı doğru bir tane vuruyorum. La'yı çarpıyorum. Re, mi, mi, re, re, sol. Sol vurdum. La'yı çarptım. Re, mi, mi, re, re, sol, la şeklinde re, sol, la gelecek. Hemen ardından da fa, re, fa diyez üçten. Fa, re bildiğimiz teknik. Re, mi, mi, re, re, sol, fa, re. Yalnız la'yı e, otuz ikilik alacağımız için burada bir de çarpma var. Çok belli etmeyeceğiz. Yani la şeklinde bariz la belli olmayacak. Çarpma alacağız oradan. Ansızın bir vurup kaçma var. Re, mi, mi, re, re, sol, fa, re. Re, sol, fa, re şeklinde gelecek. Fa, re birinci parmakla, sonra mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. O meşhur dört kalıp gelecek. Burayı bir toparlayalım. Re, mi, mi, re, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, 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 re, mi, fa. Böyle gidecek arkadaşlar. Sonra bir ölçü kalıyor introdan. Orayı da okuyalım. Re, mi, mi, re, sol, fa, re. Şimdi burada e, yukarıdaki gibi yapmayacak. Bir ara geçiş ekle, ekledik biz buraya. Normalde albüm kaydında yok. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Burada arkadaşlar dört, sekiz, on iki tane otuz ikilik nota geliyor. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Evet, önce baştan gelelim. Re, mi, mi, re, sol, fa, re dedikten sonra mi gelmiyor. Ne geliyor? Sol'e geliyoruz. Sol, fa. Hemen ardından fa natürel geliyor arkadaşlar burada. Bu ara geçişi yaparken sol, fa, mi, sol derken fa natürel kullanıyoruz. Fa, re değil. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Mızrapları aşağı yukarı vurmaya özen gösteriyoruz. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Hızlanacak sonrasında sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la şeklinde de ileride gelebilir. Şimdi son ölçüyü de bir alalım. Sonra iki porte oluyor intro. Onu bir toparlayalım güzelce. Re, mi, mi, re, sol, fa diyez üç, fa, re, mi. Bakın burada e, fa diyez üç yapıyorum ama sonrasında natürele geçiyorum. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Buna dikkat ettik. Son la'da dörtlük. Şimdi en baştan geliyorum tane tane. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi. Dikkat. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, re, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, re. Şimdi fa, re, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. İki porte bu şekilde geliyor. Bakın dediğim gibi burada e, otuz ikilikler, çarpmalar, çekmeler çok çok önemli. Tamam, bugünün anı, bugünün anısına e, bir eğitim videosu yayınlayalım dedik ama yani e, türkünün böyle en basitleştirilmiş haliyle değil. Artık kanalımızda yer alan türküleri dibine <laughs> kadar böyle zorluyoruz ki sizlerin ufkunu, parmaklarını açsın diye. E, kritik türküler, kritik konular, çarpma çekmelerle bu işler dönüyor. Emin olun arkadaşlar. Her zaman mızrap vurmak olmaz. Her zaman mızrap vurmamak da olmaz. Ama çarpma çekmeler e, her zaman için e, türkülerin içerisinde olmazsa olmazlardan e, bir tanesi diyebiliriz. Şimdi saz bölümüne geçiyoruz. Hemen hemen yine iki porte. Şan bölümü zaten basit. E, şan bölümünü böyle hızlı bir şekilde geçebiliriz. Ben e, saz bölümünü sizlere okuyayım ilk önce. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, si, do, do, re, do, si. Yine ölçü ölçü gidelim. Kasmayalım arkadaşlar. on dört dakika olmuş. Tamam. Evet. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol. Bakın burada ikinci parmağımı fa natürele kapatıyorum. Bir mızrap fale e, şey e, fal fal nedir ya? Sol <laughs> sol. E, burada fa'ya e, parmağımı kapatıyorum. Sole e, dördüncü parmakla çarpma. Bir mızrap, bir çarpma. Bir mızrap, bir çarpma. Bunu iki kez yapıyorum. Fa, sol, fa, sol. Daha önce bunu çok işledik zaten. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol. Buna dikkat. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol. Bunlar otuz ikiliktir.
Böyle gelir. Re, mi, mi. Buna e, o yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Re, mi, mi, fa, fa, sol şeklinde gelecek ileride. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re. iki on altılık katıyorsun devamında. Hemen ardından da baş parmak do'ya kapanıyor. Serçe do solü kapatıyor. O meşhur do kapamamızı yapıyoruz. Hemen ardından da si parmağımızı aynı anda si'ye kapalı tutuyoruz. Bakın. Mi, re. Bakın hem si fa kapanıyor birinci parmakla, hem do do soller aynı anda kapanıyor. Bunun bir amacı var. Çünkü diyor ki bir tane do vuruyorsun. Parmağını do'dan çekiyorsun, si oluyor. Tekrar çarpıyorsun, do oluyor. Yani üç tane notayı bir mızrapla alman gerekiyor. Do, si iki otuz ikilik, sondaki do sekizlik. Bakın sadece bir mızrap var. Tekrar anlatayım. Do'yu üstten kapattın. Do, do, solü kapattın. Ama aynı anda birinci parmak si bemol iki fa diyez üç seslerini de kapatıyor. Pozisyon şu şekilde geliyor. Bakın şuradan ayrılırken re, mi, mi, fa, fa, sol, mi, re. Bakın do derken pozisyonu si ve do'yu aynı olacak şekilde kapatıyorum. Do vurdum. Önce do vurduktan sonra çekiyorum, si'yi çıkartıyorum. En sonunda da do'yu tekrar çarpıyorum. Üst baş, e, üst baş parmak dikkatinizi çektiyse yerinde kalıyor. Onu yormuyorum. Sadece serçe hareket ediyor. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, do. Buna dikkat edelim. En sonunda da bir tane on altılık do geliyor. Yani do, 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 pardon, do, do, do şeklinde. Do, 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 re, do, si. Burada sonda da bir tane alttan re vuruyorsunuz. Do'yu çarpıyorsunuz arkadaşlar. Yine kapalı olarak re, do, si. Ve sonda da yukarı doğru bir tane dörtlük si geliyor. Re vur. Do kapalı bakın üst telde. Çünkü ka-, e, kapamayı komple yapacağım için re vururken do'yu kaldırmıyorum. Re, do diyorum, çarpıyorum. Hemen ardından si geliyor. İkinci parmakla si bemol iki fa diyez üç sesini karar olarak kapatıyorum. Evet, burayı bir toparlayalım. Ne yaptık? iki on altı bir sekizlik re, mi, mi dedik. Hemen ardından fa natürele parmağı kapatıp sole çarpma yaptık iki kez. Fa, sol, fa, sol, re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, do, do. Burası çok kritik.
Evet, buraya dikkat edelim arkadaşlar. Tekrar toparlayayım. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, pardon. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si şeklinde gelecek. İkinci ölçüyü okuyalım saz bölümünde. Mi, fa, mi, re yine geldi karşımıza otuz ikilik olarak. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, si, do, do, re, do, si. Bakın devamı aynı. Sadece burada başlangıcı değiştirmiş. altı tane otuz ikilik nota, bir on altılık, sonra tekrar dört tane otuz ikilik nota vererek gelmiş. Yani buradaki ölçü girişi biraz sakat, ters. O yüzden dikkatli dinleyip etüt yapın. Mi, fa, mi, re derken başta yaptığımız kalıplar gibi mi bas, fa çarp, mi çek, en sonunda re'ye mızrap vur. dört otuz ikilik, sonra da iki otuz iki bir on altılık mi, re, mi geliyor. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi. Bunlarda tabii ki de üçünde mızrap var. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol. Hemen peşine de bu. Normalde böyle geliyor. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol. O yüzden sakat. Dikkat edeceğiz. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol. Devam zaten aynı. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si. Bakın aynı kalıp geldi. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si. Evet. Çok dikkat edeceğiz. Şimdi saz bölümünün de bir portesini toparlayalım. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si. Dikkat. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si. Evet. Hemen ardından da istersek e, burada arkadaşlar iki tane on altılık si sol verelim. İstersek la si la sol verelim. dört otuz ikilik fark etmiyor. Ben notaya dört otuz ikilik la si la sol yazmışım ama dediğim gibi isterseniz siz burayı la si la sol ya da isterseniz la sol iki on altılık şeklinde de gelebilirsiniz. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. La si la sol si do re la re do si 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 do si do la. La si la sol si do re la re do si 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 do si do la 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 sol do si la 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 la. Sona kadar okuduğum saz bölümü bitmiş oldu. Evet. Dediğimiz gibi burada la si la sol si. Bakın la si la sol si do re la re do si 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 do si do la. La si la sol si do re la re re do si. Bakın burada la si la sol si do, re, la, re, do, si, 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 do, si, do, la da yapabiliriz. La, sol, si, do, re, la, re. Bu da olabilir arkadaşlar. Ben notayı biraz daha zorlaştırdım ki parmaklar o hareketlere alışsın diye. Şimdi burada dört otuz ikilik yapıyoruz. La, si, la, sol. dört otuz iki ardından si, do, re, la. Bu la üst boştan gelecek, farklı bir nüans olsun diye. La, si, la, sol. dört otuz iki. Si, do, re, la. Bakın si, do, re, la üst boş. Hemen ardından da re, do, si, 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 do, si, do, la. Burada da iki otuz iki bir on altılık do, si, do kalıbımız var. İstersek bunu bir üç ile şeklinde yapalım. İstersek şeklinde yapalım iki dört ile. Şimdi buradaki mantık şunu istiyor. Diyor ki bir üçte yapsan parmaklar aynı anda kapanacak. iki dörtte yapsan aynı anda kapanacak. Bunu daha önce çok fazlasıyla zaten işlemiştik. La, si, la, sol, si, do, re, la, re, do, si, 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 do, si, do, la. Do, si, do, iki otuz iki, bir on altı. Üçünde de mızrap var. La, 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 sol, do, si, la, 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 sol, do, si, la, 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 la. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, şan bölümünü ben ayrıyetten e, geçmeyeceğim. Intro bölümünü çalacağız. İki porte. Saz bölümünü iki porte halinde çalacağız. Sonra da şan bölümüne geleceğim. Şan bölümünü direkt okuyup geçeceğim tekrarlarıyla. Çünkü orası biraz daha basit. Size bırakacağım. yirmi beş dakikaya yanaştı çünkü. Haydi bakalım. Re, mi, mi, re. Şunu belirteyim. otuz ikilik bölümleri bilerek yavaş geçeceğim ki mızrapları iyice algılayın. Orada mızrap hareketim nedir, parmak hareketim nedir diye e, iyice algılayın diye yavaş yavaş geçeceğim. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, re, re, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, re, sol. Şimdi fa, re, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si. La, si, la, sol, si, do, re, la, re, do, si, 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 do, si, do, la. La, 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 sol, do, si, sol, la. Saz bölümünde röpriz var. Burada şunu belirteyim. Röpriz yaparken bakın orada minik e, minik mi re notaları var. İki tane on altılık iki yazmışız. Röpriz yapınca ikinci dönüşte re mi değil de mi re mi olarak gir diyor. Tam tersini gir diyor yani. Mi re mi fa sol fa sol mi re do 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 re do si. Mi fa mi re mi re mi fa sol fa sol mi re do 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 re do si. La si la sol si do re la re do si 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 do si do la. La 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 sol do si sol la. La la la. Şimdi şan bölümü. Re mi mi fa mi re do do re do si. Burada çarpmayı sadece re do si sonda yapıyorum. Re vurup do çarpıp ardından si getiriyorum. Diğerlerinde mızrap var. Dikkat edin. Re mi mi fa mi re do do re do si. Mi mi fa mi re do do re do si. Mi mi fa mi re do do re do si. Re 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 do si si do si la. La la do, pardon, la la do si la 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 la. Burada bir röpriz var. Mi mi fa mi re do do re do si. Re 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 do si si do si la. La la do si la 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 la. Şan bölümü de böyle geliyor. Çözeceğinize eminim. Kritik bölüm intro ve sazdı. Buralara dikkat edin. Evet, zaten başta da hızlı halini, normal halini çaldık. Re mi mi re sol fa re.
Şeklinde geliyor arkadaşlar. Ee, bu eserde hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bolcana çalışırsınız. Burada emeklerim boşa gitmez. iki Temmuz e, katliamını da e, dediğimiz gibi e, andık, yad ettik. Orada hayatını kaybedenleri andık, yad ettik arkadaşlar. Umarım dedik bu üzücü olaylar tekrar e, olmaz ülkemizde. Hepinizi çok çok seviyoruz arkadaşlar. Umarım derslerin faydasını görüyorsunuzdur. Yorumlarda, beğenilerde buluşalım diyoruz. Başarılar. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama eğitim videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.